Kombimizin bakımını yaptırmadık. Başımıza gelene bakın. Neredeyse yarısını söktük. Evet, kombimizin küçük bir arızası var. Arka tarafta bir etanjör çek, e, söküldü. Şimdi onu özel bir suyla yıkıyorlar. Ona bakalım.
Şey, yardımcı eşanjör.
Yardımcı eşanjörümüz şu an söküldü. Dışarıda asitle yıkanıyor. İçinden pislikler çıkıyor. Temizlikten sonra geri takacağız değil mi?
Tabii tabii takılacak hocam. Çok felaket olmuş ya.
Bayağı bir kiri varmış değil mi?
Baksana. Ya da iyi ki ya.
İnanılmaz ya. Şuna bak. Bayağı da söküyor ama ha kiri.
Söküyor. He? Çok güzel bir şey ya.
Çok acı, evet. Çok orijinal. Parça da yabancı değil mi? Yine Baymak herhalde.
Hepsi Baymak abi. Bu kombi Arçelik'ten ait hiçbir parça yok.
Enteresan, evet.
Sen Arçelik mesela e, şey
Marka toplamışlar yani. Şarjöre bak ya. Tüpün üstünde ısıtıyoruz.
şimdi kombinin kendisi yetiyordu.
Tabii şimdi ısınmadığı için. Tabii doğru olan şey kombilerin bakımını yılda bir kere yaptırmak, değil mi?
Kesinlikle.
Silmek, iç borularını falan kontrol ettirmek. Şimdi bakım yapılmamış kombi kışa hazırlıksız girer. Eskiden öyleydi, sobaları da öyle yapardık. Yani borusu morusu temizlemeden girmezdik kışa yani. İmkansız. Bakayım şöyle. Vay arkadaş ya. Ne kadar pislenmiş değil mi?
Şunu kullanıyorum abi.
Tabii tabii. Bu parça ne parçasıydı?
Üç yolu grubu bu da.
Şurada deterjan da alabilirsin.
Şunu alayım da.
O da önemli parça.
Tabii çok çok önemli.
Akıtmaz suyu sağa sola. Evet. Çok önemli bir konu. Kışa girmeden önce kombilerinizin mutlaka bakımını yaptırın. Biz de kombimizi şimdi bakımı yapılıyor. İç temizliği, cihazların temizliği, bazı yerlerin ee, düzenlenmesi önemli. Gördüğünüz gibi cihazın bir sürü şeyi var.
Şu üç yolluyu on kişiye söktüremedim.
Yapamazlar. Önemli bir parça biliyorsun.
Bu da tamam.
Düşünsenize soğuk bir havada kar yağdı. Her şey ee, buz gibi, yollar kapalı. Kombiniz bozulmuş veya tıkanmış. Düşünebiliyor musunuz durumu? Bunu önlemek için kombinizi bakımını yaptırın.